Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka zekayı. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Kalkıyor! Servis kalkıyor. İtirazı olan ya şimdi konuşsun ya da bir daha asla konuşmasın. <laughs>
Durun!
Kemerini açan mı var? Ne oldu?
Yok bir şey Sakine abla. Yusuf'un her zamanki halleri işte.
Yolda biftek falan görmüştür kesin.
<laughs>
Sen sür Hüsnü amca. Boş ver.
Bu servis kalkamaz.
Yusuf oğlum ben şaka yapmıştım. Nasıl bir itirazın olabilir ki servisin kalkmasına?
Bak geliyor bana. Tıs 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 tıs.
Bu servis kalkamaz. Niye Yusuf, niye? Çünkü kitabımı okulda unuttum. Ödevimi yapamayacağım.
Kendini de unutsaydın Yusuf.
Yusuf, sakin olsana dostum. Nedir ödevin? Biz yardım edelim sana.
İkişerli sayma.
Oho! <laughs> Çok rahat. Bak hemen göstereyim sana. Kaçtan başlayayım?
İkiden başla.
Tabii ki. <laughs> İki, dört, altı, dokuz.
Aa, değil, sekiz.
Hı?
Eh, yanlış söyledi.
Kim?
Sen.
Ben mi söyledim?
Hı hı.
E, ben yanlış söylemem. Ben... Eyvah, eyvah. Zekai nasıl böyle bir şey yaparsın? Bozuluyorum, bozuluyorum, bozuluyorum.
Zekai, ikişerli saymada altıdan sonra sekiz gelir.
Olamaz, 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 olamaz. Bu olamaz.
Üzme kendini ufaklık. Zekailer de yanılır. <laughs>
Of! Nasıl olur? Ben nasıl böyle bir hata yaparım? Olamaz.
E, ikişerli sayma oyunu oynayalım mı Zekai?
Ha, oyun mu? Muhteşem!
Nasıl oynanıyor bu ufaklık?
Ee, çok kolay. İkişerli sayıyoruz.
Hı?
Arif, bu bir oyun değil ki. Evet Arif, oyunun bir amacı olması lazım.
Amaç bu işte. İkişerli sayıyoruz. E, ama e, çok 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 hızlı sayıyoruz. Bakın şimdi. Sakine abla uyan. Çok hızlı olacağız şimdi.
Olmaz, olmaz. Hız sınırını aşamayız.
E, öyle değil Sakine abla. Dinle beni şimdi.
Müzik gelsin. Dat da da dat da dat.
Çok çok hızlı olacağız. İkişerli sayacağız. Asla yanılmayacağız. İkişerli sayacağız. Kaçtan başlayacağız? Kaçtan başlayacağız? Onu da biz bulacağız. Dört olur mu mesela? Olur olur, hadi başla. Dört, altı, sekiz, on. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bir, üç, beş, yedi, dokuz. İşte böyle çok hızlı. Hızlı hızlı çok hızlı sayalım ikişerli. Uçak gibi, jet gibi sayalım ikişerli.
Çok sevdim, harika. Hadi başlayalım.
E, yanlış sayan veya çok bekleyen olursa sıra bir sonrakine geçer.
Murat birden başla hadi.
Bir, üç, beş, yedi. Ee...
Dat! <laughs> Geçti sıran, sıran geçti.
Yusuf, tamam anladık. Niye bağırıyorsun?
Yusuf, rahat dur yerinde ufaklık.
Sıran geçti, sıran geçti. <laughs> Sayamadı ki, sayamadı ki, sayamadı ki. <laughs>
Bak, bak. Ah, e, kemer!
Lastik patladı. Zekai ne yapacağız? E, çabuk yedişerli onarlı saymaya başla çabuk.
Hüsnü amca sakin ol. Yine Murat tısladı.
He, tamam tamam. Sıkıntı yok o zaman. <laughs>
Murat, hadi sıra sende. Zekai'ye bir sayı söyle.
Söyleme.
Aa niye Zekai? Tam senlik bir oyun.
Artık değil. Zekai zekasını kaybetti. Güle güle Zekai.
Zekai ne olacak? Alt tarafı bir kere hata yaptın.
Herkes hata yapar.
Ha, Zekai hadi oyna sen de.
Oyun çok güzel Zekai. Katıl hadi, bozma.
Hı hı.
Hadi Zekai sen de oyna, sen de oyna Zekai. Sen de oyna Zekai.
<laughs> Çok iyi şarkı oldu.
Heh, şarkı mı? Kim dedi şarkı diye? Şarkı, şarkı, şarkı. Haydi şarkı söyleyelim.
<laughs> Seni mi kıracağız Sakine abla? Hadi söyleyelim.
O zaman sıradaki parça tüm Zekailere gelsin. Keşkül efem. <laughs>
Müzik gelsin. Tat ta ta tat ta ta.
Hadi hadi Zekai sen de. Sen de sen de oyna bizle. İstemiyorum oynamak. Olmaz ki dışarıda kalmak, küsüp uzaklara dalmak. Sensiz olmuyor Zekai, yarım kaldı oyun şimdi. Olsaydı keşke bir tepsi, sana verirdim Zekai. Haydi haydi ufaklık, sensiz bak eksik kaldık. Sen de sen de gel Zekai. Oynayalım hep beraber, sayalım ikişerli, eğlenelim hep beraber.
Tamam, anlıyorum. Teşekkür ederim ama istemiyorum.
Sen bilirsin.
Peki Zekai, üzüldük ama kararına saygı duyuyoruz. Arif, hadi sen bir sayı söyle o zaman.
Tabii ki üç diyorum. Çünkü üç tam üç sayılık bir sayı.
Başlıyorum. Üç, altı, dokuz.
Da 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 da. Yanlış. Sen ikişerli değil, üçerli saydın Şebnem.
Ee, doğru. E, kafam karıştı, hata yaptım. Sen say Yusuf. İkiden başla.
Sayenizde ben bu ödevi keşkül gibi yerim arkadaşlar. Başlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. <laughs> İşte bu. Merve hadi birden başla sen de.
Tamam. Ee, bir, üç, beş, altı, yedi. Oo, karıştırdım. Hata yaptım. Oo.
Sen de mi?
O da tabii ki Zekai. Ne dedik? Herkes hata yapar.
Bir kişi hariç.
Ha? Yo Hüsnü Bey, sen de servisi yanlış yere park edip çektirmiştin ya.
Ne? Ne? Sakine Hanım, şimdi sırası mı? Anlatma çocuklara şöyle şeyler. Hı.
Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park edecek bir yer arıyordu.
Ee?
Ama ama her yer nasıl kalabalık, nasıl kalabalık. O gün şehirde servis şenliği var. Herkes servisiyle gelmiş. İnanılmaz kalabalık.
Yo, gayet boştu her yer.
<laughs> Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park etti. Dedim ki, Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, burası yaya geçidi. O da dedi ki...
Ben görmedim. Şöyle oldu olay. Ben park ettikten sonra biri gelip arabanın altına yaya geçidi koymuş. <laughs>
Hüsnü amca olur mu öyle şey?
Ay dinleyin dinleyin. Sonra biz gittik, döndüğümüzde bir de baktık ki. Aa, servis yerinde yok. Çekmişler.
Tabii şöyle olmuş da olabilir. O gün servis şenliği vardı ya, benim servisi herkes çok beğenmiş. Demişler ki şenliğin en iyi servisi bu. O yüzden onu alıp ödül törenine götürelim. <laughs>
Ödül töreni için nereye götürmüşler peki Hüsnü amca?
Yedi mil otoparkına. <laughs> Orada bir karışıklık olmuş işte. Ödül töreni yerine çekilen arabaların yanına koymuşlar. Yoksa birinciydi benim servisim. Yeah. <laughs>
E, tamam Hüsnü Bey, yanlış yere park ettin işte. Ne dedik? Herkes hata yapar dedik.
O zaman Zekai için gelsin. Herkes hata yapar. Da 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 da.
Herkes hata yapabilir, yanlışlıklar olabilir. Tam köfte yedim derken pırasa ısırabilir. Güzel bir oyun oynarken yanlış cevap verebilir. Üç sayılık atışla potadan dönebilir. Hata yapmak çok normal, hepimiz yapabiliriz. Öğrenmek için bazen hatalar yapabiliriz. Korkma, dene yeniden, haydi hep devam et sen.
Tamam tamam peki haklısınız. Evet hata yaptım. Yanlış yere park ettim.
Olabilir Hüsnü Bey. Bir dahaki sefer dikkat edersin.
Evet, bazen olabiliyor öyle değil mi?
Oluyor tabii ufaklık. Ne olacak bir sayıyı yanlış söyledin diye.
Dünyanın sonu değil Zekai. Sanki keşkül stokları tükendi. Au! Aa, ama ama bu dünyanın sonu demektir. Au!
O zaman bir dakika. Ve film başlıyor.
Ha? Hangi film? Hangi film?
Zekai'nin Dönüşü iki.
Çok yakında sinemalarda.
Ne? E, ben izledim o filmi.
Tabii rüyanda.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.